Şimdi e, ben maçı hakem üstünde okumuyorum. Yani maçtan sonra yapılan e, açıklamalar da e, esasında e, çok üzücü, üzücü ve e, ne diyeyim sana çap, çap dışı. Yani bunu yazan insanların çapına yakışmayan, e, aldıkları eğitime yakışmayan, geldikleri yere yakışmayan sözlerle iki kulübün e, birbirini bu kadar ağır eleştirmesi, hakaret edercesine e, eleştirmesini e, çok üzülerek izledim. Recep Uçar'ın maç sonu yaptığı açıklamalar çok samimi ve e, iç, içtendi. E, onun da altını çizmek isterim. Yani e, iki kulübün e, oyuncu almış duruma geldik. E, dua ediyoruz ki birisinin maçından sonra ötekiyle oynuyorsak diyor, hakem hatası olmasın diyor.
Evet.
Biz yaşamay- biz, biz, biz yaşamayalım aynı şeyi diyor.
Konyaspor Başkanı da benzer şeyleri söyledi.
Bunu bir tarafa koyalım. İkincisi, e, Fenerbahçe açısından baktığımız zaman iki, iki türlü yorum yapabiliriz. Birincisi diyebilirler ki önemli olan kötü oynarken kazanmak, değil mi? Bu Galatasaray için özellikle çok söyleniyor. E, performansı düşük maçlardan sonra kaz- kazandığı halde e, söyleniyor.
Skoru almak deniyor.
Fenerbahçe için bunu söylememiz mümkün mü? Benim tarafımdan değil.
Hı.
Yani söyleyenlere bir şey demem. Önemli olan kazanmak kardeşim. Puan farkı on bire çıkmıştı. Ee, işte tekrar sekize inmesi, işte açılmaması lazımdı. Şuydu buydu. Eyvallah. Adam aktığımız zaman demem. Ee, Galatasaray için yapılan bu yorum biraz e, kendini taşıyor. Çünkü öncesinde Galatasaray'ın hakikaten e, çok farklı oynayarak, çok üstün oynayarak kazandığı maçlar da var. Ama e, Fenerbahçe'nin bu sezon geçmişinde böyle bir seri yok. Böyle e, acayip keyifli, güven veren, işte bu şampiyon takım e, dedirten bir oyun da yok. Ve son otuz dakikaya geldiğimiz e, zaman ben e, Fenerbahçe Teknik Direktörü'den dolayı, teknik direktörünün seçimlerinden dolayı, teknik direktörünün oyunu okuyuşundan dolayı çok öfkeliyim. Üzgün değilim yani, öfkeliyim. Yani e, altmış ikiye otuz sekiz yanlış bilmiyorsam ikinci yarı topla oynama oranı Konyaspor lehine. Yani e, tamam Fenerbahçe skoru aldı ama topu, oyunu e, tamamen rakibine bırakıp bu arada yaptığı değişikliklerle tekrar oyuna ortak olmaya da denge kurmak yerine defansı önce Osayi ile beşledi. Sonra ilerleyen dakikalarda uzatmalar bile olsa Yusuf'u alarak altıladı.
E, iki e, santraforla e, maçı bitirmeye gitti. Bu iki santraforuna top taşıyacak, e, top getirecek oyunu bile kuramadı. Ya Mourinho bu değil ya. Fenerbahçe teknik direktörü de bu değil. Ve en e, kötüsü ne biliyor musun Fenerbahçeliler açısından Sine? E, bir mücadeleye girmişsiniz. Diyorsunuz ki bir yapı var, bir sistem var. Bu, bu düzen Fenerbahçe'ye karşı biz bunu yıkacağız. E, bunun için uğraşıyoruz. Bunun için işte Süper Kupa maçına çıkmıyorsun. Bunun için e, federasyon tavır koyuyorsun. Federasyonu değiştiriyorsun. VAR hakemlerinin yabancı olmasını e, sağlıyorsun. Yani e, bir denge, bir adalet gelsin. E, ne bir tarafa yol versinler ne de bizim önümüzü kessinler e, diye. Senin teknik direktörün bu futbol oynatıyor. Bu futbol o fikri, o mücadeleyi taşıyamaz. Yani e, Fenerbahçe'nin, Mourinho'nun seçimi olan e, bu oyun, e, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un yaptığı, Fenerbahçe yönetiminin yaptığı, işte Fenerbahçe taraftarlarının yaptığı bu müc- mücadeleyi e, topsuz tüfeksiz bırakır. Taşıyamaz yani. O nedenle e, teknik adama, yani Mourinho'ya şunu oynat, bunu oynatma, şöyle oyna, böyle oyna denmez. Denmemeli de. E, ama Mourinho nasıl bir takıma geldiğini, nasıl oynaması gerektiğini, futbolcuların neleri yapıp neleri yapamayacağını bilecek kapasite, yetenekte ve hepimizden daha tecrübeli bir teknik adam. Ama İstanbul'a gelmesi lazım. Daha gelmedi İstanbul'a. Vücudu belki burada ama ruhu burada değil. Yani e, otuz maç yönetmişsiniz bir takımı. Daha mükemmel değil demek ne demek ya Sine ya? Olmaz yani. Yani işin e, saha dışı kısmında zaten e, büyük mücadele. İşte biraz önce konuştuğumuz demeçler, çıkılan yapılan basın toplantıları, toplanan belgeler, savcılara gitmeler, işte Spor Bakanlığı'na yap- yapılan şikayetler. Zaten e, Fenerbahçe yönetimi mücadelenin içinde. Ama sen de teknik adam olarak oynattığın oynatacağın futbolla e, bu takım bunu hak ediyor. Olamıyor çünküsünün nokta noktasını bu yönetimin doldurmasını sağlamalısın. Ve şöyle bir noktaya geliyor ki işte Hatay maçı. Mesela şeyleri konuştuk. Dün de konuştuk. E, Fenerbahçe'nin yaptığı transferler, yani en e, beğenilmeyen, en Maximin dahil e, eski eski takımlarının en önemli oyuncuları.
Hı hı.
Maximin Newcastle'dan Arabistan'a gittiği zaman Newcastle taraftarı ortalığı yakıyor. Büyük bir kayıp, onun için maça gidiyorduk diyorlar. En-Nesyri Fas takımını yarı finale getiren bir santrafor. Onun, onun yanına bir de Amrabat'ı getirdiniz. Yani bu, bunlar bir takımı taşımışlar yani. E, tabii En, En-Nesyri'ye emanet etmişsin sen ön, ön tarafa ve, ve o da taşımış takımı getirmiş.
Bir yerlere getiren isimler.
Keza Sevilla'da da e, performans var. İşte e, Edin Dzeko e, başka bir tarafta. Ve geçen seneden e, gelen takımın doksan dokuz gol, doksan dokuz puan gibi bir de gövde gösterisi var. Yapmış bunlar.
Yani yok o oyuncu benim bu oyuncu uygun değil, yok şöyle böyle değil, öyle bir e, alanı da yok ki gelirken de şu e, sözü vermişsin ki haklısın. Sözü vermişsin derken sözü söylemişsin. Takım iyi, hızlı oynamamız lazım. Ve senin dönem, dönemine geliyorsun, takım kötü, hızlı da oynamıyor. Yani e, Jose Mourinho ile Ali Bey nasıl yapar, nasıl eder bilmem. Yemeğe mi çıkar? Birlikte oturur bir kahve mi içerler? Onun e, yanına seveceği, konuşacağı, sohbet edeceği bir arkadaş mı koyar? Yani Mustafa Hoca şuradan şunu dedi, yalnız dedi. Samandıra otel. Yani e, ve bu yalnız bir hayat dedi. Ülke insanıyla ilişkisi sınırlı, ülke insanıyla sohbeti sınırlı. E, Fenerbahçe taraftarının sosyal medyayı takip etmiyorum dedi. Ne hissettiğini, ne beklediğini, ne, ne umduğunu kim anlatacak ona, kim söyleyecek? Sokağa çıkıp bir e, alışveriş merkezinde ya da sinemada ya da bir e, restoranda o insanlarla yüz yüze gelmesi lazım ki olumlu olumsuz o tepkileri tadıp e, nerede neyi eksik yaptım
Hı hı.
e, için düşünmesi lazım. Ben yaptım oldu. Bu tip teknik adamlarda çok var. Mustafa abide de vardı. <laughs> Onda.
Çok böyle lider, işte evet,
Onu, onu da belirttim. Benim tabii tabii benim e, yaptığım doğrudur. Bu, ben bunda ısrar edeceğim.
başarılı.
Ama mesela dün Oğuz Hoca ile seyrediyoruz maçı. Çıldırdık. Yani gitti. Orta saha gitti. Her şey gitti. Ee, gel gel yapıyor. doksan artı üçtü. Melih Bostan vur. İyi vursa topu üç üç bitecek maç.
Evet, üç üç oluyordu.
Lig bitecek. Yani, e, sen, sen bunu yani rakip üstüme gel Samsun maçı yaptın. Berabere bitti. Çekildin. Göztepe maçı yaptın. Berabere bitti. Çekildin. Kendi ceza alanının önüne. Kasımpaşa maçı yaptın, atamadılar. otuz altı kez Kasımpaşa Fenerbahçe ceza alanında ikinci yarıda topla buluştu.
Hı hı.
İkinci, ikinci kırk beşte. Atabilirlerdi.
Evet.
Atamadılar. Hatay e, maçı tamam çok pozisyonum var. Ama gene bıçak sırtı son dakika vursa girse ne yapacaksın yani? Futbol bu.
Siz o maçı beğenmiştiniz aslında. Hani Fenerbahçe kötü oynamadı demiştiniz.
Ha bak kö,
Hatayspor maçı için söylüyorum.
kö,
Ki zaten elli iki kez rakip ceza sahasına girmişti.
yani şey e, hassasiyeti anlaması lazım. Yani öyle bir maçta Fenerbahçe taraftarı yönetim istifa falan filan diyorsa takımın en iyi oyuncusu, en önemli oyuncusunu, kaptanını, Tadic'i ıslıklıyorsa bu, bunun yarası var. Çünkü daha önce yaşadı bunu.
Yine mi olacak? Eyvah. Tamam mı? Bir yarış, yarışın içinde. O duyguyla seyrediyor maçı. Ve kenardaki te- teknik adam da bu duygular yok, bu anlayış yok. Yani deplasmanda beraberlik iyi sonuç diye mi bakıyor? Artık nasıl bakıyor bilmiyorum. Ama e, bu kabul edilemez bir durum. Yani dediğim gibi Fenerbahçe bir mücadelenin içinde. Fenerbahçe e, diyor ki rakibim itiliyor, benim önüm kesiliyor, hakem kararları işte ortada. Değil mi? Basın toplantıları yapıp ortaya koyuyor.
Evet.
Ama bu mü- mücadelede futbol takımının performansına ihtiyacı var yönetimin. Bu mücadeleyi verenlerin, bu lafı söyleyenlerin. Sonra derler ki sen bunları söylüyorsun ama sen ne oynuyorsun derler. Silahsız bırakırlar adamı yani. Bir anda.
Hı hı. Evet.
Yani karşındaki takım Konyaspor. Tamam küçümsemiyorum ama on üçüncü. Sine. dört puan olmasa düşme hattında.
Çok da e, fırsatlar yakaladılar.
Yani bir hafta, tabii bir hafta önce Alanyaspor'dan üç yemiş. Ki o üç yiyen takımdan da en iyi iki oyuncusu yok bu karşılaşmada. Adil'le Jevtovic. Ceza, cezalı, cezalı oldukları için.
Hı hı.
Yani e, Fenerbahçe teknik direktörünün, Mourinho'nun takımın başına geçmesi lazım. Ruh olarak da geçmesi lazım.
Yani onu nasıl sağlayacak Fenerbahçe yönetimi? Tabii e, Sayın Ali Koç çıktı, taraftarlara seslendi. Onları çağırdı. Tekrar hani bir bütünlük oluşturmak istedi. E, ama tabii Jose Mourinho için de ayrı, ayrıca belki dediğiniz gibi oturup konuşmak mı lazım?
Abi senle, senle hatırlıyor musun? Geçen hafta şey konuştuk. İstanbul'daki ilk maç, Lyon maçı.
Hı hı.
Yani Lyon maçında Kadıköy'de bir gövde gösterisi yapması lazım Fenerbahçelilerin. Yani taraftar, teknik adam, yönetim hep birlikte olduğunun, hep birlikte yürüyeceğinin, e, şampiyonluk yarışına vazgeçmediklerinin, aynı zamanda işte Avrupa'da da mesela e, Ali Bey çıktı dedi ki e, ara transferde para harcayacağız dedi.
Göstermesi lazım.
Bayağı bütçe ayırdık dedi.
Evet.
Yani bur- buradan baktığın zaman bugün konuşulan, sen de haberlerde e, verdin işte oyuncuların is- ismine baktığın zaman bu sadece e, şampiyonluğu oynayalım transferleri değil bunlar. Avrupa Ligi'nde de bir yere gidelim transferleri. Yani orada da bir finallerden bir tanesi gidelim transferlere.
Hedef devam ediyor.
Ama senin teknik direktörün otuz maç sonra diyor ki daha takım mükemmel değil. Yani e, o kısımda ciddi bir düzeltmeye ihtiyacı var. Ciddi bir düzeltmeye ihtiyacı var.